Merhabalar arkadaşlar. on beş tatilde hazırladığım etkinlikler var. Yarın yapacağımız etkinlik ise beş vakit namazı camide kılacağız. Bakalım nasıl olacak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sabah kalktık, abdestimizi aldık, hazırlandık, camiye doğru gidiyoruz. Camiyle aramız yaklaşık bir yüz elli iki yüz metre kadar. Sabahın soğuğu, daha hava aydınlanmadı. Sabah namazına doğru gidiyoruz bakalım. Yusuf ilk defa sabah namazını camide kılacak. Daha doğrusu beraber ikimiz ilk defa sabah namazını camide kılacağız. Namazımızı bitirdik. Çok şükür sünneti ve farzı kıldık. Bu camide, Coşkun Özkaya Camisi'nde normal tesbihattan önce bir de dua yapılır. Ondan sonra e, otuz üç tane Subhanallah, otuz üç tane Elhamdülillah, otuz üç tane de Allahu Ekber denir. Bu tesbihat her camide yapılmayabilir. Bazı camiler kendine ait uygulamalarda yapabiliyor namazdan sonra tesbihat eklemeleri veya namazdan sonra ders, sohbet gibi etkinlikler de yapılıyor. Burada da e, tesbihten önce dualar yapılır.
Merhaba arkadaşlar. on beş tatildeyiz. Bir, bir günümüzü camide namaz kılarak geçireceğiz. Sabah namazını kıldık. Şu anda camideyiz. Öğlen, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını da bekliyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla beraber, abimle beraber namaza gidiyoruz.
Neredeyiz kızım?
Bugün camideyiz.
Ne yapacağız camide?
Baba sen soracaksın ya.
İşte ne yapacağız camide soruyorum ya.
Bak camide fotoğraf çekince namaz kılacağız.
Dua da edelim.
Dua da edeceğiz. Sen bilmiyor musun bunları?
Ee, abi nerede? Abi de sor.
Dur, burada bekle. Geliyorum.
on beş tatildeyiz. Çocuklarımızı camiye alıştırmak için en güzel fırsat. Hem ders tekrarı yapsınlar, hem soru çözsünler, hem de camiye, cumaya, namazlara alıştıralım.
Dur söyle.
Reyyan da beraber camiye geldi bizimle.
Dur baba ben söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün camiye gidiyoruz. Ya babamın sürprizi var yani. Kalp at bakalım.
Ha, kalp nasıl yapılıyor ki?
Böyle. Bak arkadaşlar.
Ha, böyle kalp mi oluyor? Oo, kalp kalp kalp. <laughs> Sen ne söylüyorsun?
Bak.
Ne söyleyeyim?
Neredeyiz?
Sen, sen söyleme tamam.
Ne yap?
Ben söyle. Baba telefonu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine camideyiz. Sabah namazını kılmıştık. Şimdi öğlen namazındayız. on beş tatildeki hedefimiz olan bir gündeki bütün <clears throat> bütün namazları camide kılacaktık. Sabaha kıldık. Şimdi öğlendeyiz. Öğlendeyiz. Bizi takip et, etmeyi unutmayın.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün camideyiz. Namaz fotoğrafı çekeceğiz. İlk önce dua edeceğiz. Yani ezan okundu sesini duyun bakalım.
Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi namaz kılıyoruz. Yani çekim yapacağız. Yani ondan sonra da oradan da oradan da şey gideceğiz. Ee, nereye?
Sürprize.
Sürprize gideceğiz. Bugün camiye geldik. Yani e, bugün camide namaz kılıyoruz arkadaşlar. Bakın. Karlara da bakın. Gördüğünüz gibi namaz kılıyoruz. Yani abimgil de var bakın. Yani gö- hadi görüşürüz. Selametle yol.
on beş tatildeki yaptığımız yaptığımız namaz challenge'ımızın öğle vaktindeyiz. Sabah namazımızı kılmıştık. Şimdi ö- öğle vakti namazımızı kıldık, çık çıkıyoruz şimdi.
Abdestlerimizi aldık. İkindi namazına gidiyoruz. Reyyan da tabi bizi bırakmıyor. Sabah namazında yoktu. Öğlen bizimle. İkindi de şu an bizi bırakmıyor. O da geliyor. Bakalım akşam ve yatsıda gelecek mi?
Merhabalar arkadaşlar. Coşkun Camii'nin yanındayım şu anda. Sabah ve öğlen namazlarımızı kılmıştık. İkindi namazımızı şimdi kılıyoruz. on beş tatili ayarladığımız ayarladığımız namaz challenge'ımızı ikindi, ikindi vaktindeyiz. Bizi izlemeye devam edin.
Cami demek huzur demek. Dışında oturmak, içinde oturmak bile ayrı bir huzur veriyor. Yeter ki camide olalım. Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor ki camiye giderken attığımız her adım sevap olduğunu söylüyor. Şimdi biz buraya gelirken aşağı yukarı yüz tane adım attık. Buradan da diyelim ki camiye yirmi adım atacağız. En aşağı yirmi adım da buradan yüz yirmi sevap kazanıyoruz. Sadece camiye gelirken. Abdest alırken sevap kazanıyoruz. Namaz kılarken, namazda dua okuyoruz. Namazdan sonra tesbihat, onda sevap kazanıyoruz. Camiye gelirken bile sevap kazanıyoruz. O kadar ki önemli. O yüzden camiye gelirken büyük adım atmayalım da küçük adım atalım. Sevaplarımız daha çok olsun. Değil mi Reyyan? Daha çok atalım. Mesela camiye uzak camilere gidersek daha çok sevap kazanırız. Çünkü niye? Daha çok adım atıyoruz. En uzak camiye gidersek, en uzak camiye gidersek bin tane adım atarsak bin tane sevap.
Ama iki tane telefon var.
iki bin tane adım atarsak iki bin tane sevap kazanmış oluruz. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam mı Reyyan? O yüzden söyle.
Baba, şey, bunu hoca bize anlatmıştı baba.
Baba,
He.
Bir adım on sevap mıydı?
baba bir şey diyeceğim.
Tabii iyiliklerde o. Her iyilikte on tane sevap olmuş oluyor.
Baba, Gülüm Hoca ne dedi ki?
Söyle ne dedi?
Ee, ne, yani gülümsemek diyor.
Gülümsemek sadakadır.
Ee, hayır, hayır o değil.
Onu mu söyledi?
O, o da e, Peygamber Efendi sen çek ben deyim.
Ne dedi?
Peygamber Efendimiz buyurdu ki gülümsemek sadakadır.
Hı. Gülümse bakayım o zaman.
Gülümsemek Sadakadır.
He, başka Yusuf senin hatırladığın bir hadis var mı?
Ben benim pek bildiğim hadis yok ya.
He, tamam. Sen de o zaman camiye giderken her adım sevap ya, onu öğrenmiş oldun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ezan okunuyor, camiye geçelim.
Ben
Merhabalar arkadaşlar. on beş tatildeki hedefimiz olan bir günde bir gündeki bütün namazları camide kılacaktık. Sa- sabah, öğlen, ikindi namazlarını kılmıştık. Şimdi akşam namazında zam- namazında Coşkun Özkaya Camii'deyiz. Yatsı namazında sizi bekliyorum. Görüşürüz.
Bana göre en garip cami içinde çocuk olmayan cami. Caminin içinde, caminin dışında çocuk sesi yoksa, çocuk yoksa, çocuk uğramıyorsa, bir camiye çocuk gelmiyorsa, bahçesinden dahi geçmiyorsa bence en garip cami o camidir. En yalnız cami o camidir. Çocuk olmayan cami en garip camidir bence. Çocuklarımızı, öğrencilerimizi camiye alıştıralım. Çocuklar rahat rahat camiye girip çıkmalı. Çocuklar camiyi görmeli, içine gitmeli, bahçesinde oturmalı. Oynayacaksa ilk önce caminin avlusunu düşünmeli bence.
Merhabalar arkadaşlar. on beş tatil için hazırladığımız hazırladığımız da, namaz challenge'ımızın yatsı vaktindeyiz. Sa- sabah a- sabah, öğlen, ikindi, akşam namazlarını sizinle birlikte kılmıştık. A- Allah namazlarımızı ka- kabul eylesin. Cuma günkü yapacağı, yapacağımız her, her namazı başka camide kılma etkinliğini size bek- sizi bekliyorum.
Attığımız her adım sevap diye. O zaman şöyle bir iki tur atın ki sevabımız artsın.
Dur ben de.
Tamam.
Hadi biraz tur atın şöyle. Caminin etrafında biraz koşun.
Hayır abi sen beni yakalayacaksın. Abi sen beni yakalayacaksın.
Sevabını artırıyor. Sen de koş kızım, sen de koş.
Dur mu yapacak?
Aha, tur yap, sevabını artsın. Hadi bakayım.
Demiştiniz her, her adımı adımız bir sabah. O zaman böyle gidiyoruz.
Hı. Daha çok yürü, daha çok sevap. Etrafında dolan, caminin etrafında koş. <laughs> Sevaplarını artırıyorlar. Buldunuz abi beleşten sevabı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Oo. Sevap puanları arttı ha. Aha, aha.
Abone olun.
Sevap düştü, sevap düştü. Oğlum niye öyle gidiyorsunuz?
E sevap kazanıyoruz.
Çocukların en çok sevdiği yer, çocukları camiye götürdüğümde en çok burayı seviyorlar. Müezzin mahfili dediğimiz müezzin bölümünü. Sanki otobüse binmiş gibi, arabaya binmiş gibi orayı özel hissediyorlar galiba. En çok orada oynamak istiyorlar. Yatsı namazımızda da cemaat gelmek üzere son namazımızda kılıp bugünkü etkinliğimizi tamamlayacağız. Tabi Reyyan'la Yusuf oyun oynamayı bırakırlarsa namazı da başlarız birazdan.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber namaz çekiyorum. Şu insanlara bakın.
Merhabalar arkadaşlar. Sizin için hazırladığımız on beş tatil tatildeki etkinliğimiz olan her, her, her vakti <clears throat> camide kılacaktık ve bu challenge'ı başarıyla tamamladık arkadaşlar. <clears throat> Cuma günkü yapacağımız her, her namaz vaktini baş, başka bir camide kılma etkinliğimizi siz, sizi bekliyorum. Allah namazlarımızı, dualarımızı kabul eylesin. Görüşürüz.
Evet, merhaba bakalım bizim çekirdek aile.
Merhaba.
C- cami etkinliğimiz nasıldı?
İyiydi.
Yusuf, beş vakit namazı camide kıldık.
Güzeldi.
Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Güzeldi.
Sabah Reyyan'ı uyandırmadık ama öğlen, ikindi, akşam yatsıya da bize dahil oldu. Bence ailecek çok güzel bir programımız oldu on beş tatilde. Evet, camiye gitmek nasıl bir duygu? Camide namaz kılmak nasıl bir şey Yusuf?
Burada kıl, kılmak kötü oluyor. Yani kötü derken öyle değil. Camide cemaatle kılmak daha güzel, daha iyi oluyor.
Camide kılmak daha güzel değil mi? Hep beraber kılmış oluyoruz.
Cemaatle.
Hem de yürüyüş yapmış, hareket etmiş oluyoruz. Çok güzel. Şimdi Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde camide beraber kılmak evde tek başına kılmaktan yirmi yedi kat daha sevap olduğunu söylüyor. yirmi yedi kat. Şimdi sevabımız kendimiz kıldığında yüz ise yirmi yedi kat ne yapıyor?
iki yüz yetmiş.
iki bin yedi yüz yapıyor mesela. iki bin yedi yüz kat daha sevap. Namaz kılmak bin sevapsa yirmi yedi kat olunca yirmi yedi bin daha sevap olmuş. O yüzden camide namaz kılmak daha sevap olmuş oluyor. Birliktelik olmuş oluyor. Biz de sabah, öğle, ikindi, akşam yatsıyı beraber kıldık camide. Kaç rekat kıldık sabaha hatırlıyor musun?
Dört rekat kıldık.
dört rekat.
İki sünnet, iki de farz.
iki farz. Çok güzel. Öğlen
Öğlende dört sünnet, ilk sünnet, dört farz, iki de son sünnet.
son sünnet. Çok güzel. İkindi
Dört biz sünnet kıldık, dört de hocayla farz kıldık.
farz kıldık. sekiz rekat. Akşam
Akş- akşamda Üç hocayla farz kıldık, iki son sünnet biz kıldık.
Çok güzel. İlk önce çünkü akşamleyin farzı kılıyoruz. Vitir namazının şey yatsıda.
Yatsıda e, dört biz kıldık.
Evet.
Sünnet, ilk sünnet.
Evet.
Dört hocayla farz kıldık.
Evet.
İki son sünnet biz kıldık.
Evet.
Son üç, üç rekat vitir namazı onu da biz kıldık. Hocayla dua edip çıktık.
Toplam on üç rekat kıldık. Sen kaç rekat kıldın kızım?
Ee, üç.
üç rekat. Aferin benim kızıma. üç rekatta Reyyan kıldı. O da bizimle beraber dua etti. Mescitte de camide de hep oynadınız. Çok güzel. Camide bir de ne yaptık? Giderken, camiye giderken her adım neydi?
Sevap.
Ayrı bir sevap değil mi? O hadisi de öğrenmiş olduk. Camiye giderken her attığımız bir adım ayrı bir sevap olmuş oluyor. Bir tane attık bir sevap, bir tane attık bir tane, bir tane, bir tane. Buradan cami iki yüz adımsa iki yüz tane sevap kazandık. Abdest aldık, sevap kazandık. Namaz kıldık, sevap kazandık. Dua ettik, sevap kazandık. Bir de attığımız adım bile sevap olmuş oldu değil mi? Bu da bizim için çok güzel bir şey oldu. Bu şekilde on beş tatilimizde birinci etkinliğimiz buydu. beş vakit namazı camide kılmak. Diğer etkinliğimiz ne olacak?
Cuma günü her beş vakitte başka camilerde.
Çok güzel. beş vakit namazı bir diğer tatildeki etkinliğimiz Reyyan. beş vakiti başka camilerde kılacağız. Tamam mı?
Baba bir daha e, camide bir şey sorsan o şey bir şey diyecektim.
Tamam. Sabaha bir camiye gideceğiz. Öğlen bir cami, ikindi bir cami, akşam bir cami, yatsıda bir camiye giderek bu şekilde bir etkinliğimiz olmuş olacak. Sen de bizimle gelecek misin?
Evet.
Aferin benim kızım.
Baba şey az önce dediğim şeyi sorsana.
Ha.
Şey bir şey de.
Sadaka neydi?
Ee, gülümsemek sadakadır.
Gülümsemek sadakaydı. Gül bakayım o zaman.
<laughs>
<laughs> Sen de gül Yusuf. Bir sadaka da sen var. <laughs> Tamam. Bu şekilde yavaş yavaş ne yapıyoruz? Hem camiye alışıyoruz, hem namaza alışacağız. Hem de bizim gibi tatilde olan öğrenciler belki onlar da camiye giderler. Belki onlar da namaz kılırlar, değil mi? Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.